Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda bir süredir kullandığım bu Karaca'nın mikserini paylaşmak istiyorum. Mutfak şefi olarak da geçiyor. Gördüğünüz gibi görünüşü bu şekilde. İçinden çıkanlarını ve deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. İçinden böyle mini bir kitapçık çıkıyor. İçerisinde nasıl kullanacağımızı dair detaylar var ve garanti belgesi de bunun içerisinde. Parçaların da bulaşık makinesinde yıkanabileceğini söylüyor ama çok da kaliteli değiller açıkçası. Bulaşık makinesinde yıkamam. Ayrıca içinden çıkan diğer aparatları da göstereyim. Bununla köfte vesaire yoğurmak için, diğeri hamur yoğurmak ve bir tane de sıçrama önleyici kapak çıkıyor. Diğer çırpıcı başlığı takılı olarak geliyor. Ve yarım metre kadar uzunluğunda bir kablosu var. Çıkışı da arka tarafında. Bu aparatları çıkarıp takması çok kolay. Benim ilk başta hamur yoğurucusu yanlış gelmişti. Takılmıyordu, bir hatalıydı. Onu hemen gidip değiştirdim. İnternetten almadığım için de kolay olmuştu değiştirmek. Makinenin 6 tane hız ayarı var. Bu çırpma telinde 6'sını da kullanabiliyoruz ama diğer iki aparatta 4 aşamaya kadar kullanabiliyoruz. Ben şimdi size teker teker her aşamada sesini göstereceğim. İlk başlarda sesi çok yüksek değil ama hızlandırdıkça sesi yükseliyor. Akşam saatlerinde kullanmak çok doğru olmayabilir. Sallantısı da boşken bir sallantısı yok. Daha doluyken bir şeyler yaparken sallantısı hafif oluyor. Onların denemesini de çektim, sizlerle paylaşacağım. Vakumlu ayaklarını göstereyim. Vakumlu ayakları böyle 4 tane var. Oldukça sabitleniyor koyduğunuz yere. Kesinlikle kıpırdaması, yerinden oynaması imkansız. Alt gövdenin sallanması da çok zor. Üst gövde sert şeyleri yoğururken hafif oynayabiliyor ama makine kesinlikle yerinden kıpırdamıyor. Gördüğünüz gibi ben de videoda dahi kaldırmaya çalışırken zorlanıyorum.
Arkadaşlar bunu böyle aldık. Bakın arkadaşlar.